Mayıs iki bin on. Biliyorsunuz Türkiye'nin gündeminde olan konu otuz altı milletten bir araya gelmiş gönül elçileri, yardım elçileri, gönüllüler Mavi Marmara gemisiyle Gazze'ye doğru yola çıktılar. Ve o tarihi istenmeyen, yürekleri dağlayan ve bizleri kahreden dokuz şehidimizin maalesef orada çıkan sevimsiz çatışmalar neticesinde dokuz şehidimiz yüreklerimizi dağladı. Böyle bir olay gerçekleşti. Üzerinden üç sene geçti. AK Parti kurulduğu günden beri halka hizmet, hakka hizmet, barış için ezilmişlerin, adeta yalnız kalmışların yanında olan bir parti olarak lideriyle beraber bu konunun takipçisi oldu. Büyük mücadeleler verdiler. Ve bu verdikleri mücadelelerin biliyorsunuz Sayın Başbakanımızın da ifade ettiği gibi üç ana ayağı vardı. Bir tanesi, bir tanesi İsrail özür dileyecek. Özür dilemeyiz dediler. Dilersin dilemezsin yetmez. İki, İsrail özür dileyecek ve tazminat ödeyecek. Bu da yetmez. Nedir üçüncüsü? Evet, Gazze'ye yapılan, Filistin'e yapılan ambargo kalkacak. Üç sene boyunca kararlılığıyla, duruşuyla, yolda kalmışların yanındaki yer alışıyla ve Müslümanlara sahip çıkmasıyla ben Aydın Teşkilatı olarak, Aydınlılar olarak Sayın Başbakanımdan, AK Parti'den Allah bir kere razı olsun diyorum. Hayırlı olsun diyorum. Evet değerli arkadaşlar, AK Parti tarihi bir başarıya imza atmıştır. Bu kadar önemli bir duruş göstermiştir ki dünyadaki muhalefetlerine karşı, İsrail'e karşı, hatta hatta kendi içimizdeki muhalefetlere karşı büyük bir başarıya imza atmıştır. İnanabiliyor musunuz? Çıktı İsrail Başbakanı özür diledi. Tazminat ödeyeceğini de beyan etti. Ama biz dedik ki bu yetmez. Bu yetmez. Ne dedik? Bir de dedik ki ambargoyu da kaldıracaksın. Şimdi ambargo da kalktı. Elhamdülillah. Burada diyeceğimiz başka bir şey yok. Fakat biz bunları biz bunları tabii yine Sayın Başbakanımızın söylediği gibi söylerken tabii C H P ne yaptı arkadaşlar? üç sene boyunca Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'de olduğu gibi Aydın'da da yaptılar bunu. Açıklama yaptı il başkanı. Milletvekilleri açıklama yaptı. İsrail'de diyordu ki Mavi Marmara gemisi buraya gelmeseydi bu iş olmazdı.
C H P de buna benzer aynı söylemleri dile getirdi. Dedi ki Türkiye yanlış yapmıştır dedi. Bununla da yetinmedi. Kalktı İsrail'e gitti, ziyaretlerde bulundu ve orada Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı kendi ülkesini, kendi hükümetini, kendi insanlarını eleştirdi. Ve bunu öyle bir noktaya getirdi ki arkadaşlar, bu sanki Türkiye'nin meselesi. Hayır, biraz önce de ifade ettim. Burada otuz altı milletten insan var arkadaşlar. Bu Türkiye'nin meselesi değil. Ama, ama bugün geldiğimiz noktada ne oldu? Türkiye otuz altı milletin değil. Recep Tayyip Erdoğan otuz altı milletin değil. Dünyanın gönlünü fetheden bir lider haline geldi. Evet. Sayın Başbakanımızın dediği gibi biz C H P'den özür dilemiyoruz. Çünkü onlar bu ikileme sürekli düşüyorlar. Ne özür dilemeye yüzleri var. Çünkü arkadaşlar bunların böyle bir kültürü yok.
Bir alanı kaptı. Bir yere kaptı orada kaldı.
Hiçbir zaman doğru siyaseti, tutarlı siyaseti oluşturamadıkları, yaratamadıkları gibi hesap da yapamıyorlar yarın olacaklarla ilgili.
Ben buradayım. Ben nereye geçeyim? Sen buradasın İrfan. Ben hiç yerimden kıpırdamadım. Hep aynı yerde.
Duruş da gösteremiyorlar. Kendi ülkelerini zaten İtalya'ya, Fransa'ya, Almanya'ya, Japonya'ya, Amerika'ya her yere şikayet etmeye İsrail'e alışmışlar. Böyle bir parti. Bunlardan zaten hakikaten samimi söylüyorum özür beklentimiz yok. Ama, ama halk bunu, halk bunun hesabını soracak kendilerine. Biz buna yürekten inanıyoruz. Evet arkadaşlar, AK Parti, AK Parti biliyorsunuz terörle de mücadeleye başladı. Daha doğrusu terörü bitirme noktasında artık işin son noktasına geldi. Evet, şu anda silahlar bırakıldı ama Türkiye Cumhuriyeti ordusu devleti silahları bırakmadı. Biz güvenliğimizden en ufak bir zafiyet yaşamıyoruz. Şimdi onu da çarptırıyorlar. Bizim ordumuz da görevlidir. Mücadelelerimiz de sürüyor ama şu anda bakın amaç nedir? Amaç nedir? Savaş olmasın. Artık analar ağlamasın. Artık sulh olsun. Barış olsun. Artık Türkiye'deki yetmiş altı milyon güven içinde, huzur içinde yaşasın. Artık analar ağlamasın diye biz yola çıktık. Ve kurulduğumuz günden beri hiçbir zaman halen daha da söylüyoruz, taviz vermedik, vermeyeceğiz. Tek devlet, tek millet, tek bayrak, tek vatan dedik. Bundan da taviz vermedik. Ve bu duruşumuzun arkadaşlar neticelerini almaya başladık. Evet, bugün İsrail de işin içine girdi, Amerika da işin içine girdi. Türkiye'nin bu kararlı duruşuyla artık güzel haberler peş peşe gelmeye başladı. Evet, terör bitiyor arkadaşlar. Terör bitiyor. P K K derdimiz bitiyor. Ve çok kısa vadede inşallah Türkiye iki bin yirmi üç yolunda dünyada lider ülke olma yolunda emin adımlarla yoluna devam ediyor.